Ekrana alışma çabaları video iki. Bugün bir dolunay yazısı, pardon videosu çekiyoruz. Dolunay neydi? Dolunay bitişlerdi. Dolunay bizim hayatımızda artık anlamı kalmayan, artık bitmesi gereken, artık tekamülünü tamamlamış şeylerin hayatımızdan çıkmasıydı. Biraz kapanış süresiydi aslında baktığımızda. Aynı şey hayatımızın her alanında olabilir ve bu dolunay yükselenlere göre herkesi başka bir konuda kapanışa davet edecek. Ee, ne konuda da davet edecek bir ona bakalım. Dolunay balık, başak balık hattından olacak. Yani e, birazcık duygusal kapanışlar, birazcık aslında melankoli, biraz hüzün, birazcık yalnızlık hissi. Bu dolunayın, iki Eylül dolunayının ana teması olacak. E, dolunay etkileri bu dolunay bu sabah gerçekleşti bu arada. iki Eylül sabah saatlerinde gerçekleşti ve etkisi de on dört gün boyunca devam edecek. Ama benim genelde gördüğüm bu etki bir hafta civarında tam olarak neyse onu gösteriyor. Ee, iki Eylül dolunayının şöyle enteresan şeyleri var. Bir kere Uranüs var işin içerisinde ama güzel bir altmışlıkla var. Doğal olarak da sürprizlere hazır ol diyor. Güzel sürprizler olacak hayatında diyor. Bu bitişler güzel sürprizlere vesile olacak diyor. Belki de bitişler güzel sürprizlerle olacak diyor. Aynı zamanda gökyüzündeki e, Merkür-Satürn arasında bir üçgen var. Bu da iyi anlaşmalar, iyi konuşmalar, bazı şeyleri artık e, sözleşmeye bağlama noktasına getirebilir. E, tabii karşıtlıklar da var. E, ama dediğim gibi hani genel anlamda daha güzel bir dolunay diyebiliriz ki artık iyi haberlere çok ihtiyacımız var biliyorum. E, Mars'ın da retrosu başlayacak yakın zamanda ama ondan hiç bahsetmeyeceğiz şimdi. Sadece dolunay ve güzel etkilerinden bahsedelim. Yükselen koçlarla başlayalım. Yükselen koçlar bu dolunayı altı on iki hattında alacaklar. Yani birazcık arkalarından çevrilen bir şeyleri görmek, birazcık özellikle iş yerinde, biraz arkadan konuşmalar, biraz arkadan çevrilen işler, biraz bu nedenle kendini iyi hissetmeme, biraz hüzün, böyle şeyleri çokça yaşayacak olabilirler. E, ama Uranüs'ün baktığımda ikinci evden onlara böyle tatlı bir altmışlık yapması bunun onlara para olarak da dönüşebileceğini söylüyor. Yani güzel tatlı para şeyleri, teklifleri gelebilir, belki maaş zamları alabilirler, belki paralarında böyle bir miktar artış olabilir gibi. Ee, Merkür Satürn'e baktığımda altı on hattından olacaklar. Yine işle ilgili güzel gelişmeler, güzel anlaşmalar diyor. Hadi bakalım yükselen koçlar, inşallah güzel haberlerinizi alırız. Aşk yok mu diyorsunuz biliyorum. Bu sefer yok. Hani bu sefer öyle bir haberimiz yok. İnşallah bir dahaki sefere. Yükselen boğalar beş on bir hattından alacaksınız bu dolunayı. Çok özür dilerim.
Dolunay beş on birde olunca bir sosyal çevreyi değiştirmek, bir eskilerden sıkıldım, bir yeniler gelsin hayatıma hissiyle dolu olabilirsiniz. Hayallerinizle ilgili küçücük adımlar attıysanız bunların artık sonuçlarını görebilirsiniz. Ama her zaman önce adım atmak lazım ki sonuç görmek lazım. Sonuç görebilin ya da. Ee, Uranüs'te on birinci evden çok güzel, pardon birinci evden çok güzel bir altmışlık yaptığı için bu sürprizler, bu yeni değişikliklerin size güzel gelişmeler, tatlı gelişmeler getirebileceğini ya da hayatınızda böyle beklenmedik, genelini etkileyen güzel gelişmeler olacağını söylüyor. Ee, Merkür Satürn beş dokuz arasında, beş ev, ev hat arasında olacak. Eğitimlerle ilgili anlaşmalar, eğitimlerin sonuçlanması, sınav sonuçlarının güzel gelmesi gibi şeyler söz konusu. Aynı zamanda Merkür'ün aşk evinden Satürn'e üçgen yapıyor olması da hani belki bir eğitim ortamında güzel flörtleri de hayatınıza çekebilir. Yükselen yengeçler. üç dokuz hattından alacaksınız bu dolunayı. Ne demek bu? Eğitimde sonlanma, eğitim sonuçlarının alınması, yurt dışı ile ilgili teklif bekleyenler varsa onların haberlerinin gelmesi, on birinci evdeki Uranüs'ün de tatlı bir altmışlığı sosyal çevrenin de bir anda beklenmedik şekilde değişmesi gibi durumları getirebilir. Merkür Satürn üç yediden size güzel bir üçgen yapacak. Bu da iyi iş ilişkileri, iyi ortaklıklar, bazılarının arkadaştan birazcık aşka dönmesi ya da ilişkiye dönmesi durumlarını yaşatabilir. Yükselen aslanlar iki sekiz hattında paraya dikkat edin. Beklediğiniz paralar varsa gelebilir ama kendi haritanızda zor açılar varsa, zor açılar varsa da paralar gidebilir de. Beklenmedik para girişleri de yaşanabilir. Ama Uranüs'ün onuncu evden çok güzel bir altmışlık yapması aslında böyle sanki size güzel paralar gelecekmiş gibi, kariyerden kaynaklanan paralar gelecekmiş gibi görünüyor. Bir de Merkür Satürn iki altı altı hattında para geliyor aslanlar. Yani neydi bu dönem işiniz bilmiyorum, neyle uğraşıyorsunuz bilemiyorum ama parayla ilgili güzel haberleriniz var. Aşk yok mu diye soruyorsunuz. Daha değil. Yükselen başaklar. bir yedi hattından alacaksınız bu dolunayı. Biraz yalnız olanlar için bir ilişkinin başlangıcını getirebilir. Yalnızlığı bitirir. Ne demiştik dolunay? Bir şey bitirir demiştik. Yalnızlığı bitirebilir. Çift olanlar için artık bir adım, bir e, söz, bir böyle hani bir artık bir ciddi biz neyiz yani biz neyiz konuşmasını yapabilirsiniz ve bir artık bir karara bağlayabilirsiniz. E, baktığımda Uranüs dokuzuncu evden güzel bir altmışlık yapıyor. Doğal olarak da eğitimle ilgili gelişmeler, yurt dışı ile ilgili gelişmeler yaşayabilirsiniz. Merkür, Merkür Satürn'ün bir beş hattından güzel bir üçgen yapıyor olması da aşkla, beş, Satürn beşinci evde olunca aşkla ilgili çok böyle güzel şeyler getirmez ama gelen şeyler genelde daha ciddi gelir. Doğal olarak da bir konuşmalar yapılabilir bu konuyla ilgili. Yükselen teraziler on iki altı hattından alacaksınız. İş yerinde bazı sonlanmalar, rutin işlerde bazı sonlanmalar. Bu bazen projenin bitmesi, bazen işin bitmesi, bazen artık tamam bu iş benim için miladını doldurdu, kapatalım konuşmalarının yapılması söz konusu olabilir. Ee, Uranüs'ün sekizinci evden yaptığı açı Size belki bir kredi ihtimali getirebilir, belki bir toplu para getirebilir. Parayla ilgili güzel gelişmeler getirecek. E, Merkür Satürn on iki dört hattından bir üçgen yapıyor. Belki bu gelecek para aileden, bir gayrimenkul satışından da gelebilir. Yükselen akrepler. Aşk size geliyor. on bir beş hattında olacak. Yalnızlar için yalnızlık bitiyor. Çift olanlar için artık böyle bir yedinci evdeki Satürn'e düşünürsek bizim adımızı bir koyalım. E, eşe dosta ne derim? Konu komşu ne der? Konuşmaları bol miktarda yapılır. E, Merkür Satürn'de on bir üç hattında olacağını düşünürsek böyle arkadaşlara sevgiliyi tanıştırmak, arkadaşlarla bu konuları konuşmak, artık böyle bir sosyalleşmek birlikte bolca yaşanacak gelişmelerden bazıları olabilir. Yükselen yaylar on dört hattında olacak. Ev değişiklikleri, taşınmalar, gayrimenkul alımları, konumuz ev. Evle ilgili çabanız neyse onun sonucunu alırsınız. Kira arıyorsanız, kiralık ev alıyorsanız kiralık ev bulursunuz. Satılık ev arıyorsanız onu bulursunuz. Evde bir tadilata girmek istiyorsanız artık bunun için adım atabilirsiniz. Yani artık o araştırmanın sonucuna gelmişsiniz diyebilirim. Uranüs altıncı evden güzel bir altmışlık yapıyor. E, işle ilgili iş rutininde böyle bazı sürpriz değişiklikler yaşanabilir. Merkür Satürn'ün on iki hattından güzel bir üçgen yaptığını düşünürsek de ee, ne olabilir diye düşünelim. Parayla ilgili anlaşmalar, kariyerle ilgili anlaşmalar da sizin hayatınızda vuku bulabilir. Yükselen oğlaklar dokuz üç hattından alacaksınız bu dolunayı. Eğitimin bitmesi, araba almakla ilgili bir araştırmanız varsa onun sonuçlanması, e, iletişimin bol miktarda hayatınızda olması, herkesin sizi araması, bazen bu biraz sıkıcı olabiliyor ama olsun. E, ve Uranüs'ün beşinci evden güzel bir üçgen altmış yapıyor olması, pardon. E, böyle arkadaş ortamında bir flörtler, bir şeyler getirebilir. E, hazır olun. E, Merkür Satürn'e dokuz on bir hattında olacağı için eğitim, yeni eğitimler, farklı ortamlar, e, girecek anlaşmalar, sözleşmeler yapılabilir. Yükselen kovalar. Yükselen kovalar sekiz iki hattından alacak bu dolunayı. Kendi kazandıkları parayla ilgili bazı şeylerin artık e, sonlanması gibi. Ne demek bu? İşte paranız yetmiyordur, o konuşmanın yapılıp paranın arttırılmaya çalışılması gibi. Yeni kaynakların gelebilmesi için bazı kay- bazı kaynaklardan vazgeçilmesi gibi. E, dördüncü evden bir e, çok güzel bir altmış aldığı için, Uranüs'ten altmış aldığı için de e, evden parasal destek almak gibi, babaya biraz zam yapma çağrısında bulunmak gibi ya da babanın bir anda gelip ben senin maaşını ya da işte harçlığını arttırıyorum demesi gibi güzel şeyler olabilir. Yükselen balıklar yedi bir hattından alacaksınız bu dolunayı. Yani biraz özgürleşme hissi, biraz kendi başına kalma hissi, biraz ben nereye gidiyorum, ne yapmak istiyorum hissi çok fazla yaşanır. Saçımı değiştireyim, tarzımı değiştireyim, hayata bakış açımı değiştireyim. Yine bu dönemde çok çok yaşayacağınız şeylerden bazıları olabilir. Uranüs üçüncü evde olduğu için böyle bir arkadaşlarla bir şeyler yapmak, seyahate çıkmak istemek, belki kendinizi geliştirecek yeni bir eğitim almak gibi şeyler de olacaktır. Merkür Satürn yedi on birden E, doğru mu bakıyorum? Yok. sekiz on ikiden e, yok, doğru bakıyormuşum. yedi on birden aldığınız için Merkür Satürn'ü de e, ortaklıklar, yeni ortaklıklar, yeni e, işbirlikleri bu hayatta, bu dönemde gündeminizde olacak. Ve sanıyorum hepsini bitirdim. Umarım işinize yarar. Umarım e, bundan sonraki de görüşürüz. Kendinize iyi bakın.